Korsan taksi misali serçemizi aldık. Kıyafetimiz de ona göre uyumlu zaten. Skinimiz güzel. Araba da güzel. Hatta şöyle bir binelim ya. Serçe güzel abi. Burada da Forest Roleplay yazıyor. Murat'mış bu arada. Murat da... Abi bir dakika telefon. What? La suratıma kapattı. Neyse. Dur bakayım. Ben arayayım. Şu otur yapalım bir de tam Türk olduğumuz böyle. Alo. Alo abi. <laughs> Neredesin abi? Dur kenara çekelim birader. Öyle geziyorum abim, sen nerelerdesin dedim. Murat'ımız da var. Benim külüstür arıza yaptı, bir petrolde kaldım, beni gelip alamaz mısın? Ayıpsın ya. Geliyorum diyelim. Kapatalım telefonu. Hop baba. Neyse düzgün sürelim. <laughs> Ha bak orada el sallıyordu. Binelim. Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam. Şöyle bir alt geçitten de geçelim. Arabayı da sürttük ama olsun da. Tam şey tipi yok mu ya? Korsan taksi, atırsızı. Nerelerdesin abi ya? Gözükmüyor ortalıkta. Bize diyor Mahmut. İş güç Mahmut'um, ne yapalım? Biz de emekçiyiz baba. Hop bir dakika lan. Bu map neymiş ya? Neyse bu sefer non R P yapmayacağım. Şuradan gideyim. Abi vallahi benim de külüstüre arıza yaptı, kaldım yolda. Seni arayayım dedim. Gözümsün, iyi etmişsin dedim. Telefon çalıyor. Alo. <laughs> O da alo diyor. Ulan karakolun önünde telefonla konuşuyoruz ya. Yenge ne yapıyor abi, iyi mi? İyi o da. Bebeğim ben Fener'de bekliyorum seni. <laughs> Gelecek misin? Tamam kuzum geldim diyelim. Hop tamam kuzum geldim dedim. Onun da telefonunu kapatalım. Yengeniz bekliyor. O kimdi abi? <laughs> Şöyle bir gülelim. <laughs> Ardından da yengen dedim. Hani bir limanda da ceket bırakmıştık. Hop polis abilerimiz de burada. Türk değil miyiz? İlla şekil yapacağız. Yanına mı gideceğiz diyor. Tabii ki. Polis abimiz gidiyor, sıkıntı yok. O senin yengen yengen tanımaya hakkın var dedim. <laughs> Dedim ne zaman abi siz de evlendirelim diyor. Ulan Raptor'un yanına da böyle gelmezsin be. Arabayı ödünç aldım senden, tamam mı dedim. <laughs> Çaktırma dedim, tamam diyor. Yavrum bugün daha güzel olmuşsun. Mahmut da merhaba yenge diyor. <laughs> Tipe bak ya, tam semt tuzusu. Senin o güzel bakışlarından dolayıdır. Aşkım. Eyvallah eyvallah. Mahmut Demirtaş sağ elini Alya Karadağ'a uzatır. Mahmut ben, Mert abinin kardeşi. Mert Öztürk sol kolunu Mahmut'a atar ve ekler. Aslan kardeşim benim. Nasılsın yenge, iyisin? <laughs> Normal güllük gülistanlık muhabbetlere dönüyor. İyi güzel. Gerçekçiliği severiz. İyiyim, sen nasılsın falan. Ne oluyor lan? Vallahi polis bizden iyi yaşıyor hayatı ha. Ah. Telif yersen bulacağım seni. <laughs> Aşkım niye bu kadar beklettin? Abi ben su alıp geleyim, siz bir şey ister misiniz? Yengen istiyorsa al, ben bir şey istemem. Ben bir tek, benim tek isteğim Mert'ti, o da geldi. Hadi bakayım. Sorma gülüm, Mahmut'un arabası arıza yapmış. Serçe sonuçta, onu hallettim. Hani bu araba arıza yapmış gibi davranıyoruz. Daha iyisini bulamadınız mı diyor. Bak beğenmiyor da kaşar. Sonra dedim, hani ben de orada ekledim. Sonra dedim niye bu arabayla gitmeyelim? Takımla uyumlu. Bu sanki biraz eski gibi. Biliyorum takım elbisem uyumlu olduğu için bununla geldi. Bu arada şöyle bir haritaya bakalım. Türkiye'de geçiyor yazılı. Hard, o da belli. Bir acil durum olsa bu arabayla nereye yetişeceksin ama olmaz böyle. Allah Allah. Üzüyorsun beni sen. Politan durur mu? Yapıştırmış cevabı.
Yavrum, insanın malı değil gönlü para etsin. Mahmut sahilindeki su şişesini Mert Öztürk'e uzatır. Mert Öztürk sol eliyle kavrar ve ekler. Sağ olasın Mahmut. Şişenin kapağını açar ve iki yudum alır dedik. Aliye de dedi ki e aşkım beni ne zaman isteyeceksin? Mahmut da su veriyor. Ben artık bu durumdan sıkıldım, artık seni istiyorum. Seninle olmak istiyorum. Ya arkadaş evlenmek istiyorum artık. Ben de tamam yavrum tamam yavrum, bunların yeri burası değil dedim. <laughs> Mahmut da ileride bekliyor, kıyamam. Gel ben seni eve bırakayım. Yolda konuşalım bu konuyu. Öyle olsun dedi. Bu süper lüks arabayla bırakacağım dedim. Bekliyorum abi, çok bekletme dedi. Biz de tamam kardeşim dedik. Gidelim bakalım. Şu işleri bir düzene sokayım, vallahi evleneceğiz Ali, neyi anlamıyorsun gülüm dedim. Ama artık ben daha fazla beklemek istemiyorum diyor. Ya kardeşim bu kadınların derdi niye hiç çekilmiyor ya? Bak gözümüz, çiçeğimiz, başımızın tacı da tripleri çekilmiyor aga, ben size söyleyeyim. Tamam. En yakın zaman olması için uğraşacağım. Aşkım T R T'ye doğru sürsene dedi. Hayırdır reklam mı olduk dedim, bastım kahkahayı. Hayır bizim ev burada. İleriden sağa döneceğiz. Sanırım burası değil. Şu ilerisi. E neresi? Döndük. Burası mı? Orada da polis abi var. Şurada bırakayım ya. Görüşürüz aşkım dedi. Ben de görüşürüz bebeğim derken Alparslan Karadağ. Babası mı abisi mi bu? Bu babası mı abisi mi ben anlamadım. Ya tamam birader geç. Bir tık göte gelmiş bulunmaktayız. Aliye içeride babam gelin oraya geç. <laughs> Aliye da garibim geçiyorum dedi. Biz kaldık baş başa. Alparslan da bizi baştan aşağı süzüyor. Şöyle bir duruş yazayım da şeklimiz yürüsün değil mi? <laughs> Birader kimsin? Ben Aliye'nin sevdiği adamım. Hadi bakayım racon. Hani kılıbıklaşmıyoruz anladın mı? Direkt açık açık. Alparslan Ayaz'a bakınıp bana döndü. Alparslan Karadağ elini Mert'in omzuna atar, sertçe sıkar. Hayda. Bir abi raconu geliyor. Bir içeri kadar alalım seni, derdini babama anlat. Sen de kurtlar sofrasından. Oo, bu da anne mi? Vallahi sugar mami kapımız açık. Aliye anana talibim, ben sana söylüyorum. Ben hep milfler için spor yaptım bu zamana kadar. Hemen fikrimizi değiştirebiliriz. <laughs> Oh, bak bir daha habersiz dışarıya çıkmayacaksın falan filan. Aliye da Mokoko beyler. Hadi bakalım. Ali Temur Karadağ. Namı diğer kayınbaba. Hop bana doğru çevirdi. Morn muydu ya chat? Aynen. Evet. Ne olacak ya konuşurum deyip de kedi olan kardeşlerimiz bu videoyu izliyorsa şu olayı çok iyi anlar. Baba dedi kim bu? Olay ne çocuklar? Sesimi çıkarmıyorum. Ahu yani çok beğendiğimiz milf kayınvalide. Neyse. Baba bu adam Ali... Baba bu adamı Ali'nin yanında gördük aracın içinde dedi. Altemur dedi sen kimsin baba yiğit? <laughs> Sorduk necisin diye Ali'nin sevdiği adam dedi. Eyvallah hocam. Alparslan Karadağ burnunu sertçe çekiştirir. Sevgilisi mi? <laughs> Efendim ben Deniz Mert. Kızınızla üç yıldır birlikteyiz. Ne diyor bu? <laughs> Bu zamana kadar elini sıcak sudan soğuk suya değdirmedim. Baba da Ali'ye gelsin diyor. Ama hani Ali yoksa Ahu da olur, ben söyleyeyim, sıkıntı yok yani. Problem değil. Şaşkın bir yüz ifadesiyle Mert Öztürk'e bakmaktayım.
Bak gülüm bak. Sıkıntı yok yani, trisam da olur. Sen ne iş yapıyorsun? Telefon çalıyor. Kapat abi, dur Mahmut dur. Gayrimenkul sektöründeyiz beyler. Emlak style. Ama bir şey tiplerinde. Gençler kapıdaki kurşun izlerini sorgulamayın. Onlar çok farklı muhabbet. Yani bu tiple anca o olur zaten. Bak bak mesafeyi koruyun diyor. Bir de bu arada malumunuz yaz biliyorsunuz. İnsanlar korona, covid, kısıtlama derken dışarı çıkmaya hasret kaldı. O yüzden ufak tefek böyle sesler gelebilir. Onlar için kusura bakmayın. Yakında daha düzgün bir mikrofon alabilirsem eğer bunları ortadan kaldıracağız, onu söyleyeyim. Abi yenge, hayda Mahmut geldi. Benden habersiz kendine sevgili mi yaptın sen diye soruyor Altemur kızına. Mert abi lan oğlum Mahmut açın ulan kapıyı. Ya oğlum yapma ya. <laughs> Ha bak Ali'ye trip atıyor. Üf ne fark eder niye soruyorsun falan. Altemur da bağırdı, cevap verin bana. Hayda. Ali'ye tokat attı lan. Biz de dişlerimizi kastık. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Amacın ne senin? Hayda Mahmut'u <laughs> silah zoruyla getiriyorlar. Hani biricik kızınızdım, beni böyle mi seviyorsunuz? Beni beni Bihter'in hesabı. Yandan da bize bakıyor Alparslan. Mahmut geldi ya. Alın bu ikisini. Güzel bir ezin getirin karşıma. Delikanlı gibi sevmek suç mu oldu kardeşim? Bırakın lan abimi. Mahmut da Mahmut da giriyor ha. Delikanlı gibi sevmek ne zaman suç oldu kardeş dedim. Mahmut da yengem çağırdı beni diyor. Mahmut sessiz Mahmut dedim. Ayaz bizi yere yapıştırdı amına. Abim nereye ben oraya. Helal lan sana çocuk. Bak tekme atıyor bize. Vurma lan kahpe. Dayağımızı yiyoruz beyler şimdi. Bunun bedeli bu olacak herhalde. Bir gün değil, her gün dövseniz de vazgeçmem sevdamdan. Aa geliyor. Şöyle emot da verelim kaşından kan geliyor diye. Bak bize şerefsiz diyorlar. Raconu koyacağız beyler, rahat olun. Sen biçimsiz saçlı. Mahmut'a diyorlar bunu. Bu geri zekalıyı alın götürün. Mahmut eve git oğlum. Sesi çok çıkmaya başladı ha. Seni yalnız bırakmam abi. Ha babası şey diyor bak. Bak baba yiğit, bu sevdadan vazgeç. Senin için hiç iyi olmaz. Reis biz gönlümüzdekini tek kalemde silemeyiz. Eyvallah baş tacısın, ona sözüm yok. Benim rızam olmadan bu iş olmaz. Kafanı koparırım laf olsun diye demiyorum diyor. Rızanızı almak için elimden ne gelirse buradayım dedim ben de. Mahmut'a sıktılar ya. Seni öldürürüm bu iş olmaz çocuk. Madem olmaz bu iş, sıkın kafama, ben onsuz yaşayamam. Çakal çukallara verecek kız yok bende dedi bak. Bir gülümseyelim. Alın size racon. Çakallar sürüyle gezer. Ben buraya tek geldim. Hani bilmem anlatabiliyor muyum? Chat. Bak baba yiğit temiz çocuksun ama bu iş olmaz. Benim rızam yok bu iş olmaz dedi. Ben de elini kişinin belindeki silah atar ve kişinin eline tutuşturur dedi. Vakit yakınken vazgeç bu sevdadan diyor. Kişinin elindeki silahın namlusunu kendi alnına götürür. Sıkın o zaman. Seni uyarıyorum. Son ikazım, hemen çık git buradan. Sıkın o zaman diye bağırdık bir de. Biz sevda için ölümü göze almışık Bremen. Altemur Karadağ silahını geri çeker ve ters çevirip şarjör kısmı ile kişinin suratına sertçe vurur. Alın bunu götürün elimden bir kaza çıkmadan. Derhal Silahı sağ tarafa doğru fırlatır. Bu iş burada bitmedi Altemir. Ya kafanı koparacağım ya da kızını alacağım. Al sana yeni bela. Evet gençler, bizi de kaldırıyorlar, götürecekler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi de seviyorum. Bakalım başımıza ne gelecek? Ali ile birlikte olabilecek miyiz? Veya bu adamla çatışacak mıyız? Hatta bunun nasıl şekillenmesini istediğini yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi hem ben prim kasarım hem de kitlenin istediği yönde döner bu rolün devamı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.